Kabirlerini ziyaret etmeye. Çevresinde de şöyle mezarlar var. Burada piknik alanına giden bir yer var.
Yani daha Diyarbakır yokken burası varmış ha. Bu, bu Eğil varmış. Eğil dünya tarihinin hemen en eski yeridir. Yani insanlar burada yaşamışlar. Deşte kimse yokken burada insanlar vardı.
Bir de şöyle bir manzara var. Şurada kale var. Burası da Eğil Barajı.
Çok susadım. Hazır gelmişken su da içelim.
Tabi barajın suları birazcık azalmış ama şuralarda tarihi mekanlar, mağaralar var buralarda. Bu kabirlerin alt tarafında da böyle gemi turları düzenleniyor yazın. Biz tabii şu anda kışın olduğu için kimse yok. Bir de barajın suyu bayağı bir azalmış. Biraz altına inince şurada yemek için restoranlar var. Gemilerde çok güzel turlar yapıyor. Şurayı şöyle dolanıyorlar böyle.